Rüyada kadife görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kadife görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kadife görmek. Kadife rüyada ipek kadife alan, satan, giyen herkesin, halk arasında şöhret olacağına işarettir. Kadife satın alan, satan, giyen herkesin, üne kavuşacağını işaret eder. Hayır, kısmet, iyilik, ödüldür. Rengine ve güzelliğine göre yorumu da değişir. Rüyada. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.